Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Ya vakitim yok, o yüzden yani Clash of Clans çekiyorum. Yoksa size daha kaliteli videolar sunardım. Yarınki video şey olacak arkadaşlar. GoPro açılışım. O videosu olacak. Ama e, bugünkü video bu olacak. Yarınki video GoPro olacak. Ondan sonraki günkü videoda arkadaşlar Özka, e, Sinan amcam da orada havuz, <laughs> havuz videosu çekeceğim azıcık. Yani garip bir video olacak. İsterseniz şöyle Allah bir buraya bakalım. Şunu basacağım. Onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane şöyle atalım. Deneyelim mi? Ha bu arada benim ee, kahramanlarım yok. Çünkü onları yükseltmeye bastım. Sadece bu var. Adam güzel basmış. Nasıl oynasam? Şöyle. Bunları oynayak bir. Şuradan bir. Şuradan da şu yavaş yavaş gelsin. Şöyle koyayım. Kim vuruyor? Şu vuruyor. Hadi. Kahramanı da yolladım. Kötü oynadık azıcık. Aşırı kötü oynadık. Dur bir ya. İyileştiriyor herhalde. Şuradan arbalet vuruyor bunu. Şunun canı az zaten. Buradan buradan basar, bunu buradan. Dur bakalım. Allah Allah. Dur. Yüzde elli alayım bari, o mutlu olacak. Olacağım.
Güzel ganimet kastık. Müthiş. Yüzde elli bir, yüzde elli iki, yüzde elli üç. Ay iki geldi. Dur bakalım. Şeyler bir şeyler yapıyor mu? Ee, gelme oraya. Yaktın oğlum bizi. İyi iyi. En azından yüzde elli aldık ya, güzel. Güzel oldu. Şuradan. Aa, yenilenmiş. Bakın onu da gördük. Neyse. Nelere basabiliriz? Bari video boş olmasın. Ne basalım? Şunu basalım. Bunu basalım. Sonra bunu basacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.